Kendini Bursasporlu hisseden her gencin bu takıma para kazandırmadan gitmemesi gereken bir transferdir bu.
Ya ilk önce Ali Akman için hayırlı olsun. Bursaspor'a çok büyük vicdansızlık yaptı, vefasızlık yaptı. Çünkü yıllardan beri Ali Akman Bursaspor altyapısında Bursaspor'un ekmeğini yedi.
Ali Akman evet bizi üzdü. Ali Akman kulübe para kazandırması beklenirken kendisini yapmış olduğu bize hata olarak geliyor. Tabii Ayhan Akman'ın büyük ihtimalle bunda bir parmağı olduğunu düşünüyoruz.
Tabii ki Ali Akman Avrupa takımlarıyla görüşebilir. Burada sıkıntı yok. Hatta Bursaspor Genel Menajeri Sayın Adil Cenkçiler de bunu açıkladı bir demecinde. Biz sevgili Ali Akman'a, Ali kardeşim biz senin Avrupa'ya gitmenden gurur duyarız. Tabii ki git ama sen altyapısında oynadığın 4 yıl formasını giydiğin 12 yaşında İnegölspor'da başladın. Bursaspor seni buldu getirdi. Yıllarca Bursaspor altyapısında Vakıfköy'de yetiştin. Oraya bir sen belirle çıkış gidiş bedelini atıyorum. Ben şu anda Serkan Yetişmiş olarak atıyorum. 1 milyon euro, 1,5 milyon euro. Sen belirle sözleşmende serbest kalma bedelini. Biz onu yazalım, senin belirlediğin bedeli. Sen o bedelle git. Böylece bu kulübüne de giderken bir para kazandırmış ol. Enes Ünal abi nasıl gitti senin gibi 18 yaşında? Toplamda 4,4 milyon euro kazandırdı. Hatta Manchester City'den Villarreal'e giderken de para kazandırdı.